Cemre ile Serkan neredeler?
Özel bir işleri varmış.
Arkadaş bunlar da ne sinsi aşık çıktı ya.
Hı?
Yani dersleri kaçırıyorlar. Niye bu kadar boşladılar anlamadım. Neyse. Ben artık gideyim. Şu derse yetişmem lazım.
Eylül, ee, biraz konuşalım mı?
Ya Meral, benim derse gitmem lazım. Sonra konuşsak olur mu?
Eylül çok önemli, hadi gel konuşalım.
İyi, tamam. Hadi görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Ama çok önemli lütfen. Ay, acaba Meral'in hayatında önemli ne olabilir yani? Mesela soyadı partisi düzenliyor olabilir. E tabii ki kimsenin gelmeyeceğinden korkmuştur doğal olarak. Eylül de böyle en yumuşak suratlı ya. Kafalayacak onu. Ama hayatta gitmem. Hayatta gitmem.
Siz ne zamana kadar böyle takılacaksınız? Ya barışacaksınız kızım illaki barışsanız artık.
Yo, barışmayacağız. Ya artık herkes ederi kadar Güney. Ben çok değiştim.
İyi hadi bakalım.
Enişteciğim ya. İki çay alsan da içsek mi beraber?
Hadi alayım dur.
Bak Meral, eğer kaderle barışmak için benden yardım isteyeceksen ben sizin aranıza falan girmek istemiyorum. Kader sana kızmakta çok haklı bence.
Hayır. Seni o yüzden çağırmadım tabii ki. Ayrıca ben defalarca özür diledim. Kendisi bilir artık.
Ne, ne oldu o zaman?
Eylül, dün Cemre bana geldi. Benden beş bin lira istedi.
Beş bin lira mı?
Evet, nedenini sorma dedi. Ben de sormadım zaten. Ama başı belada mı, bir şey mi oldu merak ettim.
Yo, yani bir şey olsa biz bilirdik. Ne yapacak ki o kadar parayı? Sen ne yaptın, verdin mi peki?
Tabii ki verdim. Aldığı gibi koşturarak gitti. Çok garip. Hayır, yani alışveriş için ya da ne bileyim Serkan'la gezip tozmak için istediyse helali hoş olsun. Ama yani Cemre bir tuhaftı. Ben de onun için çok endişelendim.